Herkese merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle birlikte Ark Mobile başlangıçta hangi dinozorları temlemeniz gerektiğini videoya alacağız. Şöyle oyunun sesini kısayım. Evet. Arkadaşlar başlangıçta ilk olarak Argentavis veya Pterodon eğitmenizi tavsiye ederim. Çünkü her işe yarar, üzerine altına hayvan alıp taşıyabilirsiniz. Ağırlık verip şey yapabilirsiniz. Ağırlık verip malzeme taşıyabilirsiniz. Ardından Doedicurus. Taş kırmada çok işe yarar. Şöyle yuvarlanarak bir mesela şurada yağlı kayalara gidelim. Şuradan vurduğunuzda gördüğünüz üzere çok güzel taş veriyor. Bu şekilde istediğiniz kadar taş kasabilirsiniz. Damage vermenizi öneririm. Aynı zamanda bu Doedicurus'un yapabildiği bir şey var. Umarım yaparım. Fazla bilmiyorum. Bu konu bunu da fazla bilmiyorum ama ayağınıza aldığınızda şöyle yaptığınızda vuruyordu diye biliyorum. Aynen. Gördüğünüz üzere arkadaşlar kırıyor ve taşı kasıyor. Yani o yüzden ağırlık vermenize gerek yok. Benim harcım biraz fazla hızlı olduğu için tutturmak biraz zor. Daha yavaş yavaş. Şunu da kırdık. Daha yavaş ve ağırlığı fazla olan bir arcı kullanabilirsiniz. Şimdi bunu geçelim. Ardından Ankilo. Doedicurus'u bırak. La bırak. Ankilo. Arkadaşlar bu Ankilo da metalde çok işe yarar. Çok fazla metal kasabilirsiniz. Single player'da oynuyorsanız şu şekilde bir metal kayası bulalım. Evet. Metal kayasının üzerine bırakın. Ankilo'ya binin. Şimdi vurun. Metal kayasına vurmadı. Gördüğünüz üzere 190 şu anda bir kayadan 216 geldi. Yani bu şekilde bayağı şey yapabilirsiniz. Şimdi diğer dinozorumuza geçelim.
Evet. Bir diğer dinozorumuz ise bence Therizinosaurus olmalı. Odun kasmada çok işe yarıyor. Ve aynı zamanda deri de kasarsınız. Lif kasar. Ve aynı zamanda da bir saniye, ben şuradan onun ayarını değiştirdiğim için meyve şu anda kasamıyorum. Hemen şunu şöyle yapıp gördüğünüz üzere bu şekilde de sol tarafı yukarı kaydırırsanız benim az önceki yaptığım gibi bunu iki yeniden yükle alt saldırıya alıp sol tarafı yukarı kaldırırsanız lif toplar. Sağ tarafa iki parmağınızla aynı anda bastığınızdayken meyve toplar. Ateş etme tuşuna bastığınızda da odun toplar. Bu da böyle bir dinozorumuzdu. Şimdi gelelim bir diğer önemli dinozorumuz Pelagornis. Kendisi polimer toplamada çok güzel bir dinozor. Bu şekilde inelim. Öldürün pengueni. Bakalım Pelagornis'in içi şu anda sadece balık eti var. Tamam. Şöyle dönebilirsek. 6 organik polimer verdi. Biraz az verdi çünkü benim oynadığım yerde eşyalar çok az geliyor. Kaç kaç kaç. Pelagornis dediğim gibi polimer toplamada çok iyi işe yarar. Bir diğer dinozorumuz Achatina, organik polimerleri sağlıyor. İçerisinde dolaşmayı açıp bırakın. Biraz sonra 15-20 dakika sonra bakın içerisinde 100 tane çimento harcı. Bu arada arkasından da bırakıyor çimento harcı. 100 çimento harcı, bir de organik polimer veriyor. Az önce penguenle kastığımız gibi. O burada biraz polimer üretene kadar ben de size polimeri daha fazla almanızın bir diğer yolunu göstereceğim. Şu Rex'i keselim de bizim hayvanlarımıza sıkıntı çıkarmasın. Hadi artık. Orada biraz sorun oluyor ama kesmem. Tamamdır, kestik. Şimdi bir tane penguen bulalım. Arkadaşlar bu arada organik polimer penguenlerden çıkıyor.
Penguen bulamadık. İlla adaya mı gidelim ya? Neyse ben Argentavis'ime atlayıp adaya gideyim. Orada bulurum. Bir sonraki bölümde ne yapmamı istersiniz? Bunu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Go Muro. Ben bir sonraki bölümde bir diğer mağarayı yapmayı düşünüyorum. Veya belki iki tane de olur. Bakın binmeden önce gözüme çarptı. Sanki yerde bir tane daha çimento gördüm gibi geldi. O sırada bu arada buna bakalım. Bakalım içinde yapmış mı? Yani arkadaşlar bundan yapmaya başlamış. Bakın çimento harcı bu şekilde. Bu da bu işe yarıyor. Şu dursun da kaybolmasın. Şimdi biz Argentavis'imize binip polimer olayını gösterelim. Organik polimeri. Burada varmış. Arkadaşlar kılıçla geliyoruz. Öldürüyoruz. Sakın toplamıyoruz. Mesela örnek göstereyim. Toplarsak 8 tane veriyor. Bu arada kılıcımın damage'ini de göstereyim. 332 damage. Daha iyisine de basacağım. Şurada bir tane daha görmüştüm. O yüzden aldım kılıçla da neyse. Kışta bulunuyor bu penguenler. Zaten bildiğiniz üzere penguenler de kışta bulunur. Gerçek hayatta da. Oyunda da aynı şekilde. Heh, buldum bir tane daha penguen. Şimdi arkadaşlar öldürelim. Sopayı alın arkadaşlar. Şu şekilde eğilin ve toplamaya başlayın. 8 geldi. Normalde daha fazla topluyordum ben arkadaşlar ama dediğim gibi eğer unofficial bir serverda giderseniz ve harvesting'i 4x olursa bir tanesinden ortalama 50-60 tane alırsınız. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi bir sonraki videoda mağara yapmayı düşünüyorum ama eğer sizin farklı isteğiniz varsa belirtin. Onu yapayım. Bir saniye hemen şu Sabri'ye binelim ve şunu da öldürelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.